Saltanat Lojistik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Euro Truck Simulator ikide e, sıfır kamera modu nasıl aktifleştirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk olarak bilgisayarıma tıklıyoruz. Ee, oradan belgelere, e, burada Euro Truck Simulator iki dosya klasörünü bulup ona tıklıyoruz. Ee, burada config dosyası var. config nokta C F G. Ee, buna sağ tık yapıp birlikte aç diyoruz. Ee, burada not defterini seçeceğiz. Daha sonra böyle bir ekran gelecek. Ee, buradan ilk olarak G Developer sıfırı bulacağız. Ee, altlara doğru inerseniz, evet, şuradan G Developer sıfırı sıfırı sileceğiz. Buradan bir yazacağız onun yerine. Ee, daha sonra Fly Speed'i bulacağız. Ee, yüz nokta sıfır yazıyor şu anda. Ee, sileceğiz bunları. Sadece yüz kalacak. Ee, bir de şimdi G konsolu bulacağız. O da buradan G konsol sıfırı da silip bir yapıyoruz. Ee, daha sonra çıkıp kaydet diyoruz. Ee, oyuna girince e, modumuz sıfır kamera modu aktif oluyor. E, sıfır tuşuna basarak e, kullanmaya başlayabilirsiniz.